Fethiye çevresinde sayısız yürüyüş rotası var ve her biri keşfedilmeyi bekliyor. Burası doğa tutkunları için adeta bir hazine. Bugün Yeşilüzümlü'den yola çıkarak Antik Kadyanda'ya uzanan rotayı tercih ettik. Aslına bakarsanız rota çok zorlayıcı değil. Mevsim çiçekleri arasında dolaşmak gerçekten çok keyif verici. Bu güzellikler arasında dolaşırken insan vaktin nasıl geçtiğini anlamıyor bile. Yolu ve patikaları görüyorsunuz, geniş ve çok taşlıklı değil. Bu rota basit ve orta arasında bir seviyede diyebiliriz. Fakat biz tabii ki e, rotadan çıktık. Yani aslında bilerek çıktık ve farklı bir yol tercih ettik. Bu yolu tercih etmemizin sebebi de kuzugöbeği mantarı arayışımızdı. Bu bölgenin her yıl düzenlenen Kuzugöbeği Festivali ile ünlü olduğunu bildiğimiz için biz de <laughs> şansımızı denemek istedik.
Ölürken mi çıkacak?
Evet.
Son hamlesini yaptı.
Daha
Hop.
Aslına bakarsanız ormanın içerisinde bilinçli bir şekilde kaybolduk da diyebiliriz. Tamam. Burada gördüğünüz gibi sopa yardımıyla kuzugöbeği arıyoruz. <laughs> Tecrübesizliğimiz her halimizden belli.
Ya bu patikaları oluşturmak için zaten
Tabii ki bulamadık ama ne önemi var? Zaten en güzeli yolda olmak değil mi? Serdar hep der ki en güzel manzaralar her zaman zirvededir. Belki de haklı. Ne dersiniz? Kadyanda'ya henüz varamadığımız için artık rotaya girip oradan devam ediyoruz. Birçok insanın kullandığı bu rotada yürüsek bile ne kadar vahşi bir doğanın içerisinde olduğumuzu görüyorsunuz. Birazdan göreceğiniz sarı kırmızı çizgiler genellikle rotaların kritik bölgelerine, dönüş yerlerine yerleştirilir ve bunları takip ederek yolunuza devam edebilirsiniz. Burada kayalık bir bölgeye denk geldik. Kaymadan yürümesi gerçekten çok zordu. Serdar daha tecrübeli olduğu için yolu o gösterdi tabii ki. Ve sonunda antik kentin alt kısmındaki kalıntılara ulaştık. Kayalıklarda biraz yorulduğumuz için küçük bir dinlenme molası verdik. Bu merdivenleri çıkarken insan düşünmeden edemiyor. Geçmişte yürümüş insanların izlerini takip etmek, tarihle iç içe olmak gerçekten büyüleyici bir his.
Yağmur başladı. Kent dik yamaçlara kurulmuş. Burada yokuşu gösteriyorum. Yavaş yavaş ilerlediğinizde sorun olmuyor. Kadyanda'nın isminde geçen N D eki bazı kaynaklara göre bu yerleşimin tarihini milattan önce üç bin yılına ait olduğunu düşündürse de yüzeyde görülebilen en eski kalıntılar milattan önce beşinci yüzyıla, yani yaklaşık iki bin beş yüz yıl öncesine ait.
Yukarıda da.
Kadyanda'da birazdan da göreceğiniz üzere agora, tapınaklar, koşu pisti, hamam ve mezar alanları bulunmakta. Burada karşımıza çıkan yapılardan biri de su sarnıçları. Antik kentin su ihtiyacının bu şekilde karşılandığı düşünülüyor. Kentte bulunan hamamın ise milattan sonra altmış dokuz yetmiş dokuz yıllar arasında Roma İmparatoru Vespasianus tarafından yaptırıldığı biliniyor. Kentte bulunan koşu pisti günümüzdeki pistlerle karşılaştırıldığımızda tabii ki çok uzun değil ama antik çağda bile böyle alanların inşa edilmiş olması insanı fazlasıyla etkiliyor. Kentin diğer tarafından aşağıya doğru ilerlerken Helenistik döneme ait ve Roma döneminde de onarılarak kullanılmaya devam edilen antik bir tiyatro karşımıza çıkıyor. Bu gördüğünüz ise kentin sur duvarları. Bu şekilde örülmüş taş dizilimlerini ilk kez görüyorum ya da daha önce dikkat etmemiş de olabilirim. Eğer bu poligonal sur yapısı hakkında bilgi sahibi olan varsa yorumlarda bizimle paylaşırsa gerçekten çok seviniriz. Bilgilendirme tabelalarına göre bu surlar Helenistik döneme aitmiş.
Evet ve yağmur, yağmur yağdı. Yani yağıyordu zaten.
Kentin muhtemelen bizim gezebildiğimizden ve keşfedebildiğimizden çok daha büyük bir alanı vardır. Ama en güzel bölümlerini gördükten sonra Yeşilüzümlü'ye geri dönmeye karar verdik. Devasa ağaçların altında, sisin arasında asfalt yolda yürümek bile başlı başına bir keyif. Bir sonraki güzel manzarada buluşmak üzere.